Hedeflenen adreslere silahlı saldırıda bulundular, o anları videoya da kaydettiler. Sokak çetelerine yönelik operasyonlarda yakayı ele verdiler. İstanbul merkezli Bursa, Muğla ve İzmir'de suç örgütlerine yönelik operasyon düzenlendi. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Gasp Büro Amirliği ekiplerinin hedefinde de sokak çeteleri vardı. Ekipler düzenlenen eş zamanlı baskınlarda çetelerin kullandığı çok sayıda suç unsuruna el koydu. O adreslerden birinde uyuşturucu imalatı için oluşturulan sera dikkat çekti. Ele geçirilen materyaller Gayrettepe Asayiş Şube'de sergilendi. İstanbul İl Emniyet Müdürü Selami Yıldız da operasyon hakkında bilgi verdi.
Şehir eşkıyalarına yönelik yapılan operasyonlar kapsamında 4 adet AK-47 uzun namlulu silah, 2 adet tabanca, bol miktarda uyuşturucu ve uyuşturucu yapımında kullanılan malzemeler ele geçirilmiştir.
Gasp Büro Amirliği ekipleri tarafından sokak çetelerine yönelik operasyon düzenlendi ve operasyonda 18 şüpheli kıskıvrak yakalandı.
Operasyonda gözaltına alınanlardan 14'ü tutuklanırken biri adli kontrollü olmak üzere 4'ü serbest bırakıldı.